Dün dört Kasım'dı. dört Kasım darbesi beş yıl önce iki bin on altı yılında hepimizin hafızasında çok diri bir şekilde duruyor. beş yıl önce iki bin on altı yılında bir gece yarısı içeri, içerisinde aralarında eş genel başkanlarımız Figen Yüksekdağ ve Selahattin Demirtaş'ın olduğu birçok arkadaşımızın evine baskın yapıldı. Akabinde de bu darbe sonucunda arkadaşlarımız tutuklandı. dört Kasım darbesi Türkiye'nin birçok kara gününe bir tanesi daha olarak eklendi. Siyasi tarihine bir kara gün daha eklemiş oldu Türkiye. O gün sadece demokratik siyaset rehin alınmadı. O gün kadın mücadelesi, kadın kazanımlarına yönelik bir saldırı olarak da geliştirildi. Hala dört Kasım'dan bu yana devam eden siyasi soykırım operasyonları nedeniyle arkadaşlarımız cezaevinde rehin olarak tutuluyor ve hasta olmalarına rağmen, hasta tutsaklar içerisinde yer almalarına rağmen baş, başta Aysel Tuğluk olmak üzere hala ısrarlı bir biçimde intikamvari bir yaklaşımla yedi Haziran seçim yenilgisinin intikamını almak için, için hala arkadaşlarımız cezaevinde tutulmaya, intikam operasyonuyla rehin tutulmaya devam ediliyor. Biz buradan dört Kasım vesilesiyle yine başta Gülten Kışanak, Figen Yüksekdağ, Sabahat Tuncel, Gülser Yıldırım, Aysel Tuğluk ve cezaevlerinde rehin tutulan bütün arkadaşlarımıza sevgilerimizi, saygılarımızı iletiyoruz. Tabii ki dört Kasım'la sınırlı kalmadı partimize, kadın kazanımlarına, kadın mücadelesine dönük saldırılar. Son olarak da maalesef partimize dönük kapatma davasıyla bu kumpas, bu darbe devam ettirilmeye çalışılıyor. Ancak dün Türkiye ve Kürdistan'ın dört bir yerinde dört Kasım komplosuna dair protestolar gerçekleştirildi. H D P'liler, kadınlar, Kürtler olarak bu darbenin karşısında direndiğimizi, mücadeleden vazgeçmediğimizi bir kez daha iktidara, bu bizi nefessiz bırakmaya çalışan A K P M H P faşist iktidarına iletmiş olduk. Ama bir fotoğraf aslında bunun karşısında direnişin örneği, bunun karşısında verilen mücadelenin resmiydi. Van'dandı bu resim. Van'da kadın arkadaşımız tıpkı İdris Baluken'e yapıldığı gibi kendi başını eğmeye çalışan polise verdiği cevap aslında bütün kadınların, bütün Kürtlerin, bütün H D P'lilerin iktidara verdiği mesaj, verdiği cevaptı. Orada kadın arkadaşımız Biz kadınların başını eğemezsiniz diye cevap vermişti. Aslında biz bu cevapları Deniz Poyraz katledildikten sonra annesinin verdiği cevaptan ve verdiği mücadeleden çok iyi biliyoruz. Orada da Deniz Poyraz'ın annesi bir deniz gider bin deniz gelirden demişti. Van'da da kadın arkadaşımız bize baş eğdiremezsiniz, kadınlar, Kürt kadınları baş eğmez demişti. Biz de buradan bir kez daha tekrarlıyoruz. Ne siyasi soykırım davalarınız, ne kumpas darbe teşebbüsleriniz H D P'lilere, Kürtlere, kadınlara geri adım attıramaz. Ve tekrarlıyoruz. Kürtler size boyun eğmez. Kürtler size boyun eğmedi. Kadınlar size boyun eğmedi, boyun eğmez. H D P size boyun eğmedi, boyun eğmez. Bu da size dert olmaya devam edecek. Yine bu erkek yargı kendisine şiddet uygulayan, yaşamını tehlikeye atan Hasan Karabulut'a karşı öz savunmasını gerçekleştiren Çilem Doğan'a verilen cezayı on beş yıllık cezayı Yargıtay tarafından onayabiliyor. Aslında yargı bu kararlarla kadın düşmanlığını her defasında bir kez daha, bir kez daha göstermiş oluyor. Çilem bir mektup bıraktı bu cezası onandığında ve mektubunda diyor ki on beş yıl cezayı onayarak Çilem Doğan'ı hapsetmediniz. Siz sekiz yaşındaki bir çocuğu ve dünyadaki bütün kadınları hapsettiniz. Erkek adaletten bir şey beklemedik, beklemiyoruz. Yine bizi yanıltmadı. Biz kadınlar kirpimiz yere düşmesin diye omuz omuza mücadeleye devam edeceğiz. Ve kızım Mirasu siz kadınlara emanet. Kadın mücadelesi kazanacak. Bütün kadınların dayanışmanın sıcaklığıyla kucaklıyorum. Çilem'in dediği gibi iktidarın yürüttüğü erkek egemen politikalar nedeniyle bizi yıldırmaya çalıştıklarını zannediyorlar ama yıldıramayacaklarını bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Batman'da İpeker'i, İpeker'e tecavüz eden, onun ölümüne sebep veren Musa Orhan olduğu gibi yine uzun bir süredir kayıp olmasına rağmen, kaybettirilmiş olmasına rağmen arama çalışmalarında bir gıdım ilerlenemeyen Gülistan Doku'da olduğu gibi Kürdistan'da kadınlara karşı özel bir politika, bir savaş politikası olduğunu biliyoruz. Kürdistan'da taciz, tecavüz iktidar tarafından bir savaş aracı olarak kullanılıyor. Son örneği de yine maalesef Hakkari'de gündeme gelen e, vakalar. Burada da gördüğümüz gibi devlet, iktidar Kürt kadınlarının bedenine saldırarak yıldırma ve sindirme politikalarını devreye koymaya devam ediyor. Bunu Musa Orhan örneğinde çok net bir biçimde gördük. Tecavüzcü uzman çavuş Musa Orhan İpek Er'i intihara sürükledi ancak sırtı sıvazlanarak serbest bırakıldı. Şu anda da mahkeme tarafından aklanmaya çalışılıyor. Ama Musa Orhan'ı eleştirenler maalesef bu erkek yargı tarafından hedef alındı ve cezalarla yüz yüze kaldı. Buradan bir kez daha ifade etmek istiyoruz ki Musa Orhan değil, devletin bu suçu işlemesini Musa suç, tek suçlu Musa Orhan değil, aslında bu suça göz yumanlar, bunun önünü açanlardır. İktidar üniformalı şiddetini, üniformalıların yaptığı suçları görmezden gelirken adalet arayışında olan Emine Şenyaşar'ı kolunda serumla müdahale ederek gözaltına alıyor. İşte iktidarın Kürdistan'da yürüttüğü politika. Düpedüz Kürt ve kadın düşmanlığıdır bu ve bunun mücadelesini de vermekten vazgeçmeyeceğiz. Tam da bu nedenle Gençlik Meclisimiz bir kampanya başlattı. Bağımlılığı kıralım ve yeni yaşamı kuralım. Özel iktidarın yürüttüğü özel savaş politikalarına karşı. Nerede bir nefes, nerede bir yudum su görseler maalesef tüketme derdinde bu iktidar. Özellikle Dersim'de bambaşka bir talan, bambaşka bir siyasetin yürütüldüğünü biliyoruz. Çünkü Dersim doğası inancıyla bütünleşmiş bir yer ve iktidar bir taraftan doğasını yok ederken, ekosistemin ekolojik dengesini alt üst ederken bir taraftan da Dersimlilerin inancına da, Alevilik inancına da, doğayla bütünleşmiş inancına da saldırmaktan ve vazgeçmiyor. Bugüne kadar yürüttükleri savaş politikaları nedeniyle savaş yolları, savaş için güvenlik barajları ve en son olarak da şu anda maden tartışmalarıyla Dersim'in doğasını ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Ama kadınlarla buluşmamızda tam da bu politikanın karşısında doğayı en fazla doğayla bütünleşen, doğayı en fazla anlayan, doğayı bir iktidar alanı değil, ortak yaşamın bir parçası olarak gören kadınlarla ekolojimizi, doğamızı, ağaçları, kuşları, çiçekleri nasıl koruyabileceğimizin bir kez daha tartışmasını ve e, e, fikir e, yürüt, yürüttük hep beraber. Ve Bunun karşısında daha karşı fazla mücadele edeceğimizi, iktidarın bu politikalarına karşı doğamızı da, yaşamımızı da, inanç merkezlerimizi de korumaktan vazgeçmeyeceğimizi hep beraber kadınlarla konuştuk, tartıştık. Buradan Dersimli kadınlara bir kez daha selamlarımızı iletiyoruz.
Geçtiğimiz hafta kabine toplantısı sonrası e, Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yaptı ve e, elli sekiz ilde bin beş yüz, bin beş yüzü aşkın cemevini gezdiklerini ve Alevilere yönelik, e, Alevilerin taleplerini içeren, e, görüşler aldıklarını, bununla ilgili bir dosya oluşturduklarını söyledi. E, hemen ertesi günde A K P'ye yakın, e, gazetelerde, e, şunlar yazıldı. A K P bir Alevi çalıştayı yapmayı düşünüyor, Alevi açılımı yapmayı düşünüyor. E, Alevi Başkanlığı adı altında Diyanet İşleri Başkanlığı gibi bir başkanlık kurulacağı söyleniyor. Buna bağlı olarak da cemevlerinin elektriğini, suyunu devlet ödeyecekmiş ve orada, e, oradaki dedelere de devlet maaş verecekmiş. Siz bu Alevi, e, açılımı hakkında ne düşünüyorsunuz? İktidarı samimi buluyor musunuz ve A K P iktidarı ne yapmaya çalışıyor? Sizce bu bir seçim yatırımı mı?
Ya tabii ki bu konuda hem Alevi arkadaşlarımız hem Halklar İnançlar Komisyonu'ndan arkadaşlarımız daha geniş açıklamalar yaparlar. E, Ama biz benzer açılımları daha önceki süreçlerden de gördük. Kürt açılımından biliyoruz. Kürtlerin haklarının verilmesi ve demokratikleşme için atılan adımların bugün hangi noktaya geldiğini bütün Türkiye görüyor ve bunun şahitliğini yapıyor. Yine az önce de ifade ettiğim gibi reform paketi adı altında çıkılan yolda aslında kazanımların hedeflendiği, ülkenin daha da totaliterleşen, tekleşen bir rejime evrildiğini hepimiz şahitlik ediyoruz. Onun için e, bu konuda olduğu gibi, her konuda olduğu gibi bu konuda da iktidarın samimi olmadığını biliyor ve görüyoruz. E, seçim yaklaşıyor galiba. İktidar şimdiden bir seçim hazırlığı yapıyor. Diyarbakır'a gidiş gibi bu da Alevilere gidiş ve göz boyama çalışması olarak karşımıza duruyor. Başka yoksa arkadaşlar bitireceğiz. Teşekkürler.